Herkese merhaba. Nergis Işıklı ile İçsel Yansımalar programına hoş geldiniz. Sevgili İlter Hocam, bugün kısa bir video yapmak istiyorum. Ne konuşmak istersin?
Tamam.
Nasıl bir konuda konuşalım? Sen söyle.
Ee, e, geçen sefer bir video yapmıştık. Başörtüsüyle alakalı.
Evet.
Ee, başörtüsüyle ilgili yapmış olduğumuz videoda çok fazla takipçimizin bir soruları vardı. Hani neden başörtüsü yasak mıdır, olmamalı mı, niye olmamalı diye. Ve onunla ilgili kısa olarak şunu söyleyebilirim. Şimdi bizim saçlarımız aslında anten görevi görüyor.
Tamam.
Bizim bu saçlarımız anten.
Hı hı.
Boyut kapıları açıldığı zaman biz önce tepe çakrasından alıyoruz alacaklarımızı.
Tamam.
Sonra bu antenler sayesinde, yani kafamız sayesinde biz onları çekmeye başlıyoruz. Bizim en büyük hatalarımızdan bir tanesi bize bu, bunu kapatalım yönüyle dayatmaları oluyor zaten. E, tepe çakrası almıyor hiçbir şeyi.
Ee,
Sen tepe çakrasını boş, yani sen tepe çakrasını tamamen doldurmuş oluyorsun ve kapatmış oluyorsun. Aslında hani açık olmak, yani antenlerin görevini görmesi demek, tepe çakranın görevini görmesi demek, o kadar fazla gelen enerjiyi, spiritüel olan enerjiyi daha fazla, daha verimli alabilmek demek. O yüzden istemiyoruz. Normalde de zaten e, böyle olması lazım. Yani şunu söylüyorum sadece. Tanrı bu kadar kainatı yaratmış, evrenleri yaratmış, gezegenleri sıraya dizmiş, bize verebileceği her şeyi vermiş, üstüne üstlük bu dünyayı yaratmış.
evet.
Bu dünyanın içerisinde vereceklerini vermiş, bizi yaratmış. Ya kalkıp da şimdi koskoca Tanrı bir başörtünle takılacak mı? Bu mudur yani? Senin Tanrı olarak görmüş olduğun zat, ışık bir tane başörtüsüne mi takılır?
Hı hı.
Sadece bunu da yanına eklemek istedim. O yüzden başörtüsü denilen olayı biz sadece o zamanlar Mekke, Medine çok sıcak, Arabistan çok sıcak.
Çok doğru.
O yüzden takıyorlardı ki güneşten korunmak için. Sadece olay buydu. Yoksa onu kapatmışsın, açmışsın. Kapatırsın, tepe çakranı kapatırsın. Antenler vasıtasıyla da gelecek olan enerjiyi ememezsin. Spiritüel bağlamda bir boyut kapısından gelen olan enerjilere, gelen olan nötronlara, gelen olan elektriğe, bunlar yüzünden sahip olamazsın.
Tamamen olay bu.
O zaman hiçbir şeyi takmamak, koymamak lazım.
O yüzden
Şapka, cover, hani bir şey kapatılmaması gerekiyor.
yaparsın, şapkanı takarsın, antenlerin var.
Ee, yine açık yanlardan.
Alırsın onu.
Tabii. Evet.
Alırsın onu ama sen komple kapatıyorsun.
Evet.
Hani
İçeriye sakladığın zaman tabii. Tamam.
bunu konuşabilirim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. O zaman çok sağ ol. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın İlter Hocam.